Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Enes Batur'a mesaj atacağız. Bugün arkadaşlar Enes Batur numarasını buldum arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Şimdi Enes Batur arkadaşlar. Göbekçe Enes Batur'a şimdi mesaj atacağız. Şimdi arkadaşlar atalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar yeni ben merhaba. Merhaba yazıyoruz arkadaşlar. Evet, merhaba yazdık arkadaşlar. Merhaba yazdık. Evet şu an. Evet şu an yazdık merhaba. Evet şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Enes Batur. Tamamdır arkadaşlar, yazdık Enes Batur. Tam bakalım arkadaşlar görecek mi arkadaşlar? Bakalım görecek mi? Bakalım arkadaşlar bu görecek mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şu an görecek mi? Evet bakayım görüyorum. Aha gördü arkadaşlar. Aha arkadaşlar gördü. Gördü arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Enes Batur'u gördü arkadaşlar. Bak bak neler yazacak şimdi. E, evet. Aha yazıyor. Aha arkadaşlar bak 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 yazıyor. Arkadaşlar vallahi billahi yazıyor. Evet. Aha. Sen kimsin yazıyor. Arkadaşlar Enes Batur. Vallahi Enes Batur. Bak bu mesaj attı. Evet. Arkadaşlar Enes Batur mesaj attı. Sen kimsin? Dur arkadaşlar bekle. Ben Osman. Tamamdır. Osman yazdık. Şimdi Enes Batur'a Osman yazdık. Hadi bakalım Enes Batur. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ah gördü arkadaşlar, bakın gördü. Evet saat şu an sekizi sekiz geçiyor. Ve saat sekiz atıyoruz. Aha arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar. Evet. Evet, evet arkadaşlar bakın. Evet yüzüyor. Evet arkadaşlar bakın yüzüyor, gördünüz mü arkadaşlar, yüzüyor ya. Evet arkadaşlar gördünüz mü bakın. Yüzüyor. Evet ne yüzecek anlamadım arkadaşlar bakın. Şimdi yüzüyor galiba arkadaşlar bakın Enes Batur yüz... Evet. Ah numaramı nereden buldun? Ana arkadaşlar. Arkadaşlar numaramı nereden buldun yazmış. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar Enes Batur yapmış ki numaramı nereden buldun? Tamamdır arkadaşlar bekleyin. Şu an ben senin numaranı numaranı e, internet sitesinden. Tamamdır arkadaşlar yüzüyoruz. Korkma, numaranı kims kimseye vermeyeceğim. Tamamdır arkadaşlar, vermeyeceğim numaramı. Tamamdır arkadaşlar bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an arkadaşlar bakalım görecek mi arkadaşlar? Evet. Şu an arkadaşlar <clears throat> Enes Batur arkadaşlar. Enes Batur bakayım görecek mi? Evet arkadaşlar görüyor mu bakayım. Aha gördü. Aha gördü arkadaşlar. Acaba ne yazacak arkadaşlar? Şu an Evet. Oha arkadaşlar, Enes Batur neler yazıyor bakın. Tamam yazmış. Arkadaşlar şu an Enes Batur tamam yazmış. Evet. Evet. Sen bir evet arkadaşlar bakın yüzüyor arkadaşlar. Evet. Evet. Hala yüzüyor arkadaşlar bakın ha yüzüyor. Vallahi arkadaşlar yüzüyor. Evet arkadaşlar galiba ne yazacak arkadaşlar anlamadım ki arkadaşlar. Çok easy yüzüyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet bakalım. Aha arkadaşlar bakın. Seni sen beni tanıyor musun YouTube'da? Evet. Tamamdır arkadaşlar. Evet yazdık. Evet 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 yazdım. Tamamdır arkadaşlar. Enes Batur yazdı ki arkadaşlar. Durun. Şimdi arkadaşlar Enes Batur evet. Şu an Enes Batur yazdım. Evet daha da yazacak mı arkadaşlar? Evet şu an dur arkadaşlar yazayım ki arkadaşlar. Ben seni seni evde davet davet edeyim. Dur arkadaşlar, yazdık artık. Evet bak hala gördü. Hayır yani hayır diyecek mi anlamadım. Hayır ve evet diyecek mi arkadaşlar? Hayır bir de evet diyecek mi anlamadım ki. Evet. Neyse arkadaşlar. Evet. Hayır olmaz. Durun arkadaşlar. Niye? Arkadaşlar tamam. Yani belki arkadaşlar bir işi vardır. Ne yazdım? YouTube işim var arkadaşlar. YouTube işi var. YouTube işi var lan. Arkadaşlar Enes Batur YouTube işi var yazmış. He. Tamam. Yarın e, saat saat on iki bir de arkadaşlar on iki otuzdan buluşalım. Bu arada arkadaşlar Enes Batur çok iyi videolar çekiyor. Enes Batur buluşalım. Saat on iki otuzda buluşalım yazdık. Tamam. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar görecek mi? Görecek mi arkadaşlar? Hala görmedi. Görüyor mu arkadaşlar ya? Hah tamam gördü. Arkadaşlar. Tamam. Evet yani tamam yazacak mı? İnşallah hayır yazmaz. Ha tamam yazmış. Gördünüz mü arkadaşlar Enes Batur? Evet. Şu an arkadaşlar. Evet şu an arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Yani arkadaşlar Enes Batur bakın neler yazıyor.
Evet. Yaşın kaç? Dur. Yaşımı yaşımı evet arkadaşlar, yaşımı söylemeyeceğim. Ya YouTube çekimindeyim. Yazdık. Tamam, yaşımı söylemeyeceğim. YouTube çekimindeyim. Evet. Attık mesajımıza. Evet, bakalım Enes Batur bakalım neler yazacak. Bu arada mesajlarını yazdık arkadaşlar. Bakın mesajlar yazdık. Yani arkadaşlar. Ah tamam, gördü arkadaşlar bakın. Evet yazıyor arkadaşlar, bakın yazıyor. Evet. Şu an herkes gör arkadaşlar. Arge bakın hala yazıyor hala. Evet. Şu an hala yazıyor. Evet. Oha tamam, yarın buluşmada söylersin. Arkadaşlar Enes Batur bize mesaj atıyor. Evet. Şu an herkes bakın hala yatmaya devam ediyor. Tam bunu evet gördüğünüz gibi Enes Batur. Şu an arkadaşlar Enes Batur gördüğünüz gibi arkadaşlar. Harbiden ilk defa Enes Batur'a evet. Evet şu an arkadaşlar. Şu an bir durun arkadaşlar, ben ne yazacağım? Abi. Evet. Neyse bir şey bakalım yazacak mı? Sen evet bak neyse arkadaşlar. Neyse bekliyoruz şimdi arkadaşlar, biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar şu an hala bekliyoruz. Evet bakayım yazıyor. Evet sen İstanbul'da mısın? Evet yazıldı. Evet. Evet gördü. Abi Bahçeşehir ikinci kısım, evet kısım Maha mahallesinde buluşalım. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Bahçeşehir ikinci kısım mahallesinde buluşalım. Evet gördü. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet tamam yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar gör arkadaşlar YouTube Enes Batur'a mesaj attık şimdi arkadaşlar. Neyse umarım inşallah yani anneni babanın ölümsüz olur, zengin olur, çok parası amin arkadaşlar. Enes Batur'a ilk defa mesaj attım Enes Batur. Yani arkadaşlar Gör belki Enes Batur'a mesaj attık arkadaşlar. Gör belki sizlerle birlikte arkadaşlar Enes Batur gör belki bu Enes Batur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar birlikte arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Şimdi sizler birlikte arkadaşlar Enes Batur'a gör belki mesaj attık. Yani Enes Batur'la buluşacağım arkadaşlar. Sizler birlikte arkadaşlar onu videoyu çekemeyeceğim. Neyse şimdi videomuzun sonuna gelelim. Hadi bakalım videoyu tıklayın. İnşallah telefonunuz ölümsüz olur. Zengin olur. Çok razı amin arkadaşlar. Hadi videoyu tıkla ve videoları izleyin arkadaşlar. Enes Batur'a bir defa mesaj attım. Ve bu videoyu bekleyin şimdi videoya tıkla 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 tıkla.